Ermeni çetelerce bin dokuz yüz on beş ve sonrasında devam eden olaylarda Anadolu ve Kafkasya'da binlerce masum sivil katledildi. Azerbaycan'ın Guba şehri bu katliamlara en yakından tanık olan kentlerden biri. Bir Türk mimar tarafından tasarlanan Soykırım Müzesi'nde o yıllarda yaşananlara ışık tutuluyor.
Ermeniler bin dokuz yüz on beşte yaşananları her yıl çarpıtarak gündeme getiriyor. Anadolu ve Kafkasya'da katlettikleri masumları gizliyor. Ancak bulunan toplu mezarlar Ermenilerin bu coğrafyada yaptığı zulmü haykırıyor. Azerbaycan'ın kuzey sınırında yer alan Guba şehrinde bu mezarlardan biri bulunuyor. Mezarlar bin dokuz yüz on sekizde yaşanan zulmü tüm çıplaklığıyla gözler önüne seriyor.
Bu ərazilərdə hələ Pyotrun dövründən planlaşdırılan Ermənistan dövləti yaratmaq, yəni onların dediyi kimi böyük olmayan Böyük Ermənistanı yaratmaq idi və bununla bağlı da onlar fəaliyyətə başlayırlar.
Hamazas liderliğindeki Ermeni çeteler otuz Mart bin dokuz yüz on sekizden itibaren Kafkaslardan Türkleri sürmek için Azerbaycan'ın birçok bölgesinde katliamlara girişti. Sadece Bakü'de otuz Mart üç Nisan tarihleri arasında on iki bin Azerbaycan Türk'ü katledildi. Bakü'den sonra Ermeni General Hamazas'ın hedefinde Guba vardı. Guba'da da yirmi bine yakın masum öldürüldü.
Qubaya gələn Hamazas öz niyyətini gizlətmirdi. Qubada doqquz gün qətliam davam etmişdir və bu soyqırım zamanı on altı mindən yuxarı dinc sakinlər soyqırım qurbanları olmuşdular.
Toplu mezarlar bölgede yapılan inşaat çalışmalarında bir bir ortaya çıkıyor.
iki bin yedi yılında bu noktada stadyum için başlatılan kazı çalışmalarında bin dokuz yüz on sekiz yılına ait toplu bir mezar ortaya çıktı. iki bine yakın Azerbaycanlı'nın mezarının bulunması sonrası Cumhurbaşkanı İlham Aliyev bölgeye stadyum değil soykırım müzesi yapılmasını istedi.
Gördüyünüz məkanda təmir işləri aparılarkən tam təsadüf insan qalıqları aşkarlandı və məlum oldu ki, bu bir toplu məzarlıqdır və bu məzarlıqda iki mindən yuxarı yerli insanlara məxsus, əsasən qadınlara, uşaqlara, qocalara aid insan qalıqları aşkarlandı.
Katliamlar Nuri Paşa komutasındaki Kafkas İslam Ordusu'nun başta başkent Bakü olmak üzere diğer şehirleri bir bir kurtarmasıyla son buldu.
on səkkizinci ilin avqust ayında Azərbaycan ərazisi Daşnak bolşeviklərdən azad olundu və Quba ərazisi isə avqust ayının beşində öz, belə deyək, türklərin köməkliyi ilə təbii ki, həmin dövrdə izahatlarda yazılırdı ki, Səbri Paşa gəldi, bizi xilas etdi. Bu hadisələr dönəmində siz hansı Qubada gedib yaşlılardan soruşsaz, onlar ancaq bir söz deyirdi ki, türklər gəldi, bizi xilas etdi.
Guba Soykırım Müzesi ise iki bin dokuz yılında hizmete açıldı. Türk mimar Vahit Kasımoğlu tarafından tasarlanan müze, yerden çıkan iki kılıcı temsil ediyor. Müzenin bahçesine dikilen elma ağaçları ise hayatı sembolize ediyor. Tarihe ışık tutan müzeyi her yıl yüz bine yakın yerli ve yabancı turist ziyaret ediyor.